Arkadaşlar merhaba. Bugünkü ürünümüz arkadaşlar künefe makinesi. Künefe makinemizde arkadaşlar dört porsiyonluk tek göz, iki porsiyonluk da dörder kişilik olmak üzere toplamda altı adet göz bulunmaktadır arkadaşlar. Künefe makinemiz arkadaşlar doğalgaza uyumlu şekilde ayarlanmıştır. C belgelidir. Ürünlerimiz Avrupa standartlarına uygun şekilde üretilmektedir. Künefe motorumuz arkadaşlar otomatik döner motorludur. iki adet ayrı ayrı motor kullanılmıştır arkadaşlar künefe makinemizde. Ee, birinci düğmedeki motor kısmı arkadaşlar iki adet dört porsiyonluk e, gözleri çalıştırmaktadır. Diğer ilk baştaki düğme ise arkadaşlar en baştaki dört, dört adet e, tek porsiyonluk gözleri çalıştırmaktadır. İçerisinde Alman marka döner motorlar kullanılmıştır arkadaşlar. Ürünümüz birinci sınıf paslanmaz çelik olan kromdan yapılmaktadır. Yine bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.